Benim de işte öyle tepem attı. Ağzıma ne geliyorsa saydım. İyi yaptım ama ya. Yelda Hanım çok üstüme geliyordu.
Ayşe ne oluyor sana ya?
Hiç. Bir şey olduğu yok. Yani Gonca ben istediklerimi alamayacaksam, istediklerimi yapamayacaksam ne anlamı kaldı canım bu aşkın, bu evliliğin?
Ya sen böyle şeyler istemezsin ki.
Artık istiyorum.
Ya ben nereyi anlamıyorum, neyi kaçırıyorum bilmiyorum. Bak anlat bana tane tane anlat. Ne yapıyorsun? Artık istiyorum ne demek? Neyi istiyorsun? İstiyorsun da ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor Gonca, işte istediğimi yapmış oluyorum. Bu kadar. Ya bu konuyu kapatabilir miyiz ne olur?
Ya ben seni yıllardır tanıyorum ya. Ben bile anlamıyorsam acaba Kerem'le...
Gonca lütfen.